Mesela arkadaşlar biliyor, beni tanıyanlar, yaklaşık mesela öndeki dışarıdan gelen misafirlerimiz yaklaşık bir 15 senedir tanıyor bizi. Tanıyorlar bizi. Tek bir derdimiz vardır. Nedir? Allah'a şirk koşmayın diyoruz. Hiçbir şeyi Allah'a şirk koşmayalım diyoruz. Allah birdir diyoruz. Allah Rahmandır diyoruz, Rahim'dir diyoruz, Melik'tir diyoruz, Malik'tir diyoruz. Evet, Kerim'dir diyoruz. Evet. La ilahe illallah diyoruz. Muhammedun Resulullah diyoruz. Bütün derdimiz bu. Evet, hatta bir tanesi bu konuda bizi eleştirmişti. Burada değil, başka bir yerde gidip hakkımızda ileri geri konuşuyor. İleri geri konuşurken bizim için bulduğu kusur şudur. Hep Allah diyor. Allah'ı sevmek lazım diyor. Allah'a itaat etmek lazım diyor. Allah birdir diyor. Allah'a şirk koşmayın diyor. Başka bir şey anlatmıyor. Doğrudur. Benim anlatacak başka neyim var? Ben anlatacak başka bir şey bulamıyorum. Bunu söylerken tabii ki bir niyeti vardır. Niye falancaya saldırmıyor? Niye filancaya saldırmıyor? Niye falancalara küfretmiyor? Niye falancaya kafir demiyor? Niye falancaya münafık demiyor diye. Bunun için beni eleştiriyor. Allah'ı sevmeye davet ediyormuşum. Allah'a itaat etmeye davet ediyormuşum. Allah'a teslim olmaya davet ediyormuşum. Resulullah Efendimiz'i örnek almaya davet ediyormuşum. Allah'ın ayetlerini okuyup, iman edip, amel edip ahlaka dönüştürmeye davet ediyormuşum. Söylüyormuş. Bundan başka bir şey yapmıyor. Ne yapayım başka? Yapmam gereken başka bir şey mi var? Evet. Hiçbir şey Allah ile denk tutulamaz. Bu sure bir bütün. Hepsi birbirini tefsir ediyor. Mesela Allah herhangi bir konuda bir hüküm vermiştir. Sevdiğimiz biri, yakın bildiğimiz biri, Allah'ın bu hükmünü kabul etmez. Şu anda şartlar şunu gerektiriyor, şöyle yapman gerekiyor dediğinde biz de ona uyarsak onu ilah edinmiş oluruz. Evet, bu durumda bir kulu, bir insanı Allah ile denk tutmuş oluyoruz. Kulun çok dikkatli olması gerekir. Çünkü burada, dünyada sıratı yürüyorsun. Sırat burada. Senin o kadar dikkatli olman lazım ki cehenneme düşmeyesin. İşte bir kulun, o kul kim olursa olsun, en yakının olsun. Sen Allah'ın emrini değil, onun tavsiyesini, emrini tercih ettinse, o benden razı olsun diye ona uydunsa ya da ondan korktuğun için ona uydunsa ya da ondan utandığın için ona uydunsa, bu durumda ne yapmış olursun? Onu Allah'a denk tutmuş, Allah'ın üzerinde tutmuş olursun. Evet. Sevdiğin için olsa bu durumda ne yapmış olursun? Onu Allah'tan daha çok sevmiş olursun. Korktuğun için olursa ondan, Allah'tan daha çok korktuğun için, haşyet duyduğun için olur. Eğer utandığın için olursa ona Allah'tan daha çok edepli olmuşsun ona karşı. Ona gösterdiğin edebi, hayayı Allah'a gösterememiş olursun. Ona gösterdiğin teslimiyeti Allah'a gösterememişsin. Allah'a teslim olmamış, ona teslim olmuşsun. Bu kim olursa olsun. Bu senin anan olabilir, baban olabilir, kardeşin olabilir, arkadaşın olabilir, eşin olabilir, çocuğun olabilir. Bu kanun olabilir, nizam olabilir. Bu korktuğun bir şey olabilir. O fark etmiyor yalnız. Allah diyen, Allah'ı ehad olarak, vahid olarak, doğmamış, doğrulmamış olarak, hiçbir şeyin ona denk olmadığını, olamayacağına iman edenler, kabul edenler, hiçbir şekilde ondan başka ilah edinemez. Güç, kuvvet sahibi tanıyamaz. Kendi acziyetini bilir, karşısındakinin kendisinden daha aciz olduğunu bilir. Buna iman etmiştir. Çünkü bütün varlıkta tecelli eden Allah'tır.
Allah dilemeyince, evet, ne buyuruyor ayet-i kerimede? Bütün iyilik yapanlar bir araya gelirse, size bir iyilik dokundurmak isteseler, Allah dilemedikçe size bir iyilikte bulunamazlar. Size bir iyilik dokunduramazlar. Bütün kötülük yapanlar hepsi bir araya gelse, size bir kötülük dokundurmak isteseler, Allah dilemedikçe size kötülük dokunduramazlar. Ne demek? Ehad ben. Samed olan benim. Bütün varlık benimle varlıkta duruyor. Sen onu bağımsız bir varlık zannetme.